1.8'den vuruyor. 1.8'den vuruyor. Ya çok yakından vuruyor. Tabii. 1.8'den vuruyor. Kayseri çok yakın. Kayseri çok yakın. Buyur abi.
Öğretmen arkadaşlar başında ya okulun bahçesi şu an zaten en güvenli yer. Panik yapmadan gelip çocuğunuza bakabilirsiniz.
Evet, yaklaşık 10 dakika önce ofisteydik. Ofisimiz 14. kat Özel Plaza'da. İyi sallandı. Depremin bitmesini bekledik. Bittikten sonra da aşağı indik. Şu an bekliyoruz bakalım. Evet, sakin kalmaya çalışıyoruz ama personel tabii ister istemez kalamıyor. Hep beraber inmek zorunda kaldık.
Rabbim korusun, yapacak bir şey yok. Yani bu afeti her şekilde yaşıyoruz. Rabbim daha büyüğünden korusun. Ofisteydim 7. katta. Yani bayağı şiddetliydi, sarsıntı da yüksekti ama bir önce aşağı inmeye başladık. Besmele çektik, Rabbime sığındık, aşağı indik, yapacak bir şey yok. Ama bekliyoruz işte ya, herkes kendi önlemini alacak ama nasıl önlem alacağız biz de bilmiyoruz. Her sefer sallanıyoruz yani. Rabbim hayırlısı versin, yapacak bir şey yok.